Evet, bu güzel tipimle beraber ve of çok çok kötü ya şu an tipim gerçekten. <gasps> Ağzımda yemek var. Bu güzel tipimle şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Sadece hazırlanıyorum. Hemen hazırlanır hazırlanmaz AVM'ye gidiyoruz bu arada. Merhaba size, merhaba demeyi unuttum. Tipime bakın. Çok kötü. Bari şöyle dursun, sivilcemi kapatsın. Evet, böyle durup sivilcemi kapatınca her şey daha normal. <laughs> Güzel şeyler bulabilir miyim, bulamaz mıyım emin değilim artık. Ona o zaman gidince bakacağız şimdi. Bu arada saat birazcık geç olmaya başladı. Işıkları vesaire açtım ben. O yüzden bir tık aydınlık ama olsun, sorun değil. Annemi gecenin bu saatinde sürükleyip AVM'ye götürüyorum. Çok güzel, hayırlı bir evlat. <laughs> Neyse. Hemen hazırlanıyorum. Makyajımı vesaire yapıyorum. Saçımı kurutuyorum. Hemen AVM'ye gidiyoruz. Ya ben iyi ki bir pantolon bakmaya çıkayım dedim. Ne zaman pantolon ya da herhangi bir şey bakmaya çıkayım, önümde bunlar var. Ya bu haksızlık ama ya. Ne zaman paramı biriktirmiyorum, harcıyorum. Tam böyle param sıfıra iniyor. Mükemmel şeyler çıkıyor. Bir de şimdi karşıma çıkanlara bakın. Bu haksızlık değil mi ama?
Bence bu üstündeki
Çok tatlış pembe bir sivit buldum. Üstümdeki de öyle zaten. Ama bu üstümdeki arkadaşımın bu arada. Ama şimdi şöyle. Yani kesinlikle daha iyileri, üzerimdeki gayet iyi bu arada. Kesinlikle bu marka bundan daha ucuz. Fiyat olarak ama mal olarak aynılar. Bir şey değişmiyor. O yüzden ben bir diğer yere bakacağım. Bunu aldığım yere bir bakacağım tekrar. Eğer gerçekten güzelse oradan alırım büyük ihtimalle zaten. Ama bunun da rengi çok güzel. Pembe pembe. Bakın ojelerimle nasıl? Bence çok güzel oldu. Ben niye bu kadar tombullaşmışım? Kilo aldım ya bu aralar. Bir kilo vermem lazım. Bir diyete başlamalıyız bir ara. Bir diyet lazım bize. Şimdi bakalım bakalım bakalım. Bundan pantolon bulabileceğimi pek zannetmiyorum. Ama bakalım. Şimdi kabine geldim. Kabinde iki tane pantolon beğendim. Şunları gösteriyorum hemen. Biri böyle açık renk ama annem dedi ki açık renk seni kilolu gösterir dedi. Hem de zaten kış geliyor dedi. Siyahı al dedi. Yaza doğru açık rengini alırsın dedi. Hem daha iyi olur dedi. Bilmiyorum, deneyeceğim, bakacağım. Artık hangisini daha çok beğenirim bilemiyorum ama ikisi de güzel gibi. <gasps> Size sırtımı gösterdim mi? Ama nasıl göstereceğim ki? Gözüküyor mu? <laughs> Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Şimdi hemen ilk önce beyazı deneyeceğim. Geliyorum. Sonra siyah deneyeceğiz. Hazır mısınız? Bakın giydim.
Hanımefendi burada değil maalesef.
Şöyle yandan da göstereyim. Bence yandan hiç hiç hiçbir sorun yok. Annem önden de bir sorun yok dedi. Ama bana bir tık sanki kilolu gözüküyormuşum gibi geldi. Ama yandan bence daha güzel. <laughs> Hep yandıracağım. Herkese karşı yandıracağım bundan sonra. Ama şöyle tekrar göstereyim. Yani yine de ben bir fotoğraf çekilirim. Bir Instagram'a story akar bununla, bu güzel mi diye. Hatta şey yaparım. Bunu giydim, bir bununla bir de siyahla koyarım. Hangisi daha iyi olmuş diye, büyük ihtimalle siyah daha iyi olacak ama bilmiyorum. Siyahı da bir deneyeceğim. Siyah da bu şekilde oldu. Bence siyah çok okey ya. Ben beğendim. Birazcık bakın. Birazcık paçaları zaten bol olması gerek ama bu bir tık sanki birazcık <laughs> fazla bol. O yüzden birazcık kestiririm diye düşünüyorum. Tüm saçlarım gitti. Tüm gözlerime girdi ve terledim. Şuna bakar mısınız? Gerçekten terlemeye başladım artık. Yani ter bastı bana burada. Şimdi annem dedi ki diğer yerlere de bir bak. Belki daha güzelini bulacaksın kızım. Ben dedim ki tamam anneciğim. <laughs> Tamam anneciğim dedim ve diğer yerlere de bakacağız şimdi buradan çık. Ama bu bayağı beğendim. Şuraları da güzel bunun, bakın. Yani oldu da kafamı esti. Diyet yaptım, kilo verdim. Buralarını sıkıp güzel bir şekilde kullanabilirim. Tek tek okey yanı bu arada 10 numara. Ben beğendim yani, bu kısmını çok sevdim.
Askı verin, bırakmayalım.
Anne. Anne.
Sevdim. Güzelmiş.
Anne çok güzel bu mavi. Beyazı daha güzel. Anne.
Efendim tatlım.
Anne kaç lira bu? Anne. Arkadaşlarımız almak isteyecek belki. Böyle çok güzel. Ama bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi harbiden. Bunu muhakkak almalısınız. Aşırı beğendim. İçimde kaldı. Alıp bana fotoğraf atın. Evet. Şimdi farklı bir yere geldik. Ama bakalım. Oh. Oh. <laughs> Aa, direkt.
Aa, daha güzel.
Hayır.
Da
Anne aynı aralarında kaç lira var? Kurbanın olayım.
100 lira.
100 lira. Tam 100 lira var. Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Çantaları beğenmiyorum ben böyle. Bunları sevmiyorum. Ben anne kendime gece elbisesi buldum. Woohoo, man çok iyi dostum. Nasıl tiril tiril. <laughs> Annem asla beğenmedi.
Bundan sana çanta yapabilirim.
Muhatabı almıyor bile. Anne bu neden yani? <laughs> Buna vereceğim para git bana çanta al daha iyi. Niye bunu söküp yavrum yazık. Oo, beğenmedim. Güzel zannetmiştim meğer değilmiş.
Bakıyorum bakıyorum. Kendime pantolon arıyorum ama şu anlık bulamadım. Bulunca göstereceğim, bekleyin. Sordum. Burada direkt siyah pantolon yokmuş. Kalbim çok kırık ama olsun. Buradan ışık nereden güzel? Buradan çok güzel. Güzel, hoşuma giden birkaç yelek, böyle mont, böyle bir ceket, böyle çok ortaya karışık bir şey var. Onları göstereceğim. Bakın, bir bana çok sevdim. Hoşuma gitti. Çok tatlış bence. Bence aşırı tatlı. Fiyatını da göstereyim mi? Fiyatı da bu şekilde. Bence çok güzel. Hatta bunun yeşil de var. Yeşil daha güzel bence. Annem buna baktı ki ne eskiden de vardı bunlar dedi. <laughs> Bana ne ya, bana ne. Ben şimdi istiyorum. Şimdi de olsun. Çok güzelmiş ama şuradaki küçücük bir gözü var. Ona da bakalım mı? Açtım. Küçük bir göz. İç cebi vesaire yok zaten herhalde. Bakayım, aynen yok. Bir de cepleri var işte, o kadar. Ama güzelmiş, beğendim.
Oy çavuşun anne yesin annesi.
Anne ya, anne ya yapma ya cani ya. Tavşanıma nasıl davranıyor? <laughs> Bakın çok tatlı köpek balığı buldum. Yok, diğerlerini daha çok sevdim ben. Şunu.
Şu tavşan güzel.
Bir de bunu. Anne bana alacakmışsın öyle duydum. Annem bana alacakmış öyle diyor. Alacak mı anne?
Ben öyle bir şey söylemedim.
Anne bana alacakmış. <laughs> Ama çok güzel.
Anaokuluna giderken alacağım sana bundan.
Tamam, söz ver.
Söz.
Ama el ele gidelim, babam da gelsin, tamam. <laughs>
Tamam.
Bu sivit sanırım bana biraz büyük oldu. <laughs> Ama sanırım yani bayağı büyük oldu hatta. Kalıplı biraz fazla büyük sanırım. Şimdi sırtını da göstereceğim ama şu şekilde pembenin kahverengisi gibi düşünün. Böyle bir karamel rengi gibi. Aynı ama biraz dediğim gibi fazla büyük. Yani bu medium, X small zaten yokmuş. Bu pembe X small olmasına rağmen zaten çok boldu. Ama X small yokmuş. Small da var ama yok. <laughs> Ortalıkta yok. O yüzden medium'u da alamayacağıma göre. Bizim hayaller siyah poşet arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimdi altıma bir kargo pantolon ama hiç belli olmuyor ki kamerada. Yandan bayağı iyi bu arada. Durun şu taraftan göstereyim. Yandan bayağı iyi duruyor bence. Ama ya şuralarını bence bir tık değişik duruyordu. Annem dedi ki sen giymediğin için öyledir falan dedi. Yani bilmiyorum ama diğer türlü oy. Bence çok güzel oldu.
Bence güzel yer tabii. Alabilir. Aklımda. Beğendim. <laughs> Saçıma başıma bakar mısınız? Her yerim dağılmış. Her neyse. Aldım. Şey aldım. Pantolon aldım. Tam gözükmüyordu kamerada. O yüzden onu ben bir şekilde birine ya da anneme vesaire eve gidince çektiririm artık. Yapacak bir şey yok. O beyaz sivit'in XS'si internette var. Onu internetten alacağım. Kesinlikle o sivit buraya gelene kadar bu video kapanmayacak demeyeyim. Bu video kapanacak. <laughs> Sonra başka bir videoda gösteririm. Evet, başka bir videoda gösteririm. Alır başka bir videoda. Ve insanlar bana hala alışamadılar. Hala alışamadılar bana gerçekten. Her neyse. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Abi benim kaşlarım da dağılmış. O kadar çok canım dondurmayı çekiyor ki. Anneme şimdi dondurma için biraz yalvaracağım. <laughs> Birazcık yalvaracağım. Siyah pantolonu da gösteririm ama üzerimdeki pembe sivit çok güzel. Anne. Anne.
Ne istiyorsun yine?
<laughs>
Bu anne bir şey istiyorum ama nasıl söylesem bilemiyorum söylemesi.
Ben bir şey isteyecek miydim sizce Arka? Ben sadece seni çok sevdiğimi söyleyecektim anne.
Gerçekten.
Evet. Ben bir şey isteyecek miydim? Ben bir şey isteyecek miydim? Yani istemeyecektim. Öyle bir şey yapar mıyım ben? Neyse, bana dondurma alır mısın? <laughs>
Dondurma.
Evet, çok istiyorum.
Bakalım nerede var?
Tam solumuzda.
Hayır, oradan olmaz. Oradan olmaz, başka yerden alırız.
Ama ben oradan istiyorum.
Söz alacağım ama buradan olmaz.
O zaman çilekli milkshake alalım.
Alalım hadi.
Wow!
Sana.
Bir şey diyeceğim, benim dondurmam şaka. <laughs> Benim dondurmam şaka ama bu daha büyüktü ve ben bunu yaladım. Şuradan tuttuğum yerden tam şu gözümün, bakın şu gözümün alt tarafına kadardı dondurma.
Başınız sağ olsun. Ne zaman vefat etti?
O kadar büyüktü ki çok güzel ama tadı çok güzel.
Ha, bir hafta oldu.
Çok beğendim. Dondurma çok güzel. Bu fıstıklı. Bayıldım bu arada, güzelmiş. Karadutlu bir daha bakalım.
Bir kere daha bak, anlayamadım. Bir daha bak, bir daha bak.
Tam anlayamadım ben. <laughs>
<laughs>
Cidden güzeller, hoşuma gitti. Şuna bak. Aa, elime damladı dondurma. Şuna bak ya anne gel. Dondurmamı tut. Dondurmamı tut annem.
Büyük bir memnuniyetle.
Şuna bakın. Çok güzel. Anne ben bunu çok... <gasps> Anne ben bundan istiyorum. Anne ben bundan istiyorum. Anne ben bundan istiyorum. Anne bana bundan.
Bakalım o seni istiyor mu?
Beni istemez mi? Gel aşkım. Gel çek bizi. Tut, çek bizi.
O da beni çok sevmiş. Öyle diyor değil mi? Öyle diyor. Beni çok sevmiş. Ben bunlardan birini istiyorum ya. Her şey, hiç fark etmez. Bir tanesini hepsini okeyim şu an. Doğum günüm için yani ön hazırlık diyelim biz ona.
<clears throat>
<clears throat> Bu sene doğum günümde iki hediye sözleri var bana. Bakacağız. Ya ben dedim ki onlara bak. Kökten hallettim işlerini. Dedim ki bana bir tane motor alın, iki tane almak yerine bir tane alın, ikisi hepsi silinsin dedim. Hatta şöyle bir pazarlık yaptım.
Tabii.
Bu sene alın motorumu, önümüzdeki tüm doğum günü hediyelerimi sileyim sizin için dedim. Bakın daha karlı bir şey yok.
Güzel.
Çıksana bakayım kendime. Çok beğendim. Ay arkası taşlıymış. Tadım kaçtı. Bırak. Bırak tadım kaçtı. Tadım çok çok kaçtı. AVM'yi de kapattığımıza göre. <laughs> Şimdi ben diyorum ki anneciğim, bugün sadece pantolon alabildik. Daha eve gidip pantolonumuzu göstereceğiz. Şimdi AVM'den çıkıyoruz. Evde görüşmek üzere. Yine farklı bir günden size merhaba diyorum. Ben en son size pantolonu gösterecektim. Pantolonu <laughs> göstermeyi unuttum. Unuttum demeyeyim aslında. Yoruldum diye dedim ki yarın çekerim be ya dedim. Ben yattım o yüzden direkt. Şimdi pantolonu size gösteriyorum. Pantolonu tam aynada gösterememiştim. Pantolon şu şekilde. Şuralarında tam hala emin değilim. Bakın hala değilim. Şuralarında fermuar kısmında, bir de şu fermuar kısmında. Başka fermuar kısmı yok zaten ama şuralar aşırı hoşuma gitti. Şöyle ya. Yani boş şey gibi böyle ayrı bir devlet gibi sallanmıyor burada tek başına. Onlar hoşuma gitti vesaire. Bir de kalıbı hoşuma gitti. Kalıbı gerçekten güzel. Dönüyorum yandan. Dönüyorum, döndüm, döndüm, döndüm. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Ben beğendim. Şahsen pantolon alacaktım. Reklam falan değil ama güzelmiş yani. Aklınızda bir fikir olarak bulunsun diyorum. Bir de size bir tane bembeyaz bir ah kalbim, o kadın abla aldı onu, içim hala acıyor biliyor musun? Sonra geldi bana dedi ki sana bir kötü bir haberim var. Ben bunu çok beğendim dedi. Orada bir kalbim ah yani bir çıtır sesi yankılandı resmen böyle tüm mağazada, korkunçtu. Neyse olsun, yapacak bir şey yok. Ablamızın canı sağ olsun. O sivit güzel miydi bu arada? Yazın, ona göre bakacağım artık. Hani sivit şey ihtiyacım olduğu an direkt gidip onu alırım. Ama güzel mi değil mi diye aynen beyaz olanı dedim ya zaten.
Beyaz sivit değil mi?
Ona göre fikirlerinizi bir yazın, ona göre ben de bir değerlendireceğim. Sizi seviyorum. Bu arada pantolon güzel. Bakın buraları hakkında da yorum istiyorum gerçekten. Çünkü ben hala buralarını beğenemiyorum. Beğenemedim. İçimde kaldı. Annem bir şey yok, bir şey yok. Oradaki mağazadaki ablalar işte müşteriler bile dedi ki bir şey yok, bir şey yok. Ya bilmiyorum ama. Neyse sizi seviyorum. Ekrandaki diğer videolarımızda görüşmek üzere. Diğer videolarımızı beklemede kalın. Artık düzenli olarak gelecek. Beklemede kalın. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.